Geri mi?
Geri. Vallahi öyle.
Sırık.
Buyursunlar efendim.
Kısa far.
Kısa fardır o. İki kelime nedir?
Bulmak. Yol bulmak.
Hanımefendi hayran kaldım.
İşler kesat.
Kaç harfli?
On harfli, bunu saydım.
Bunu saydım.
<laughs>
Tuğçe Hanım efendim. Grubun en yüksek puanla dokuz bin dört yüz puanla şampiyon olan üyesi. Aynı zamanda kendisi neredeyse iki dakika gibi bir süre arttırıyordu ki son sorularda biraz takıldı.
Evet.
Tarih tekerrürden ibaret mi bilmiyorum ama şu on dört binin içerisinde zor diyebileceğim on harfli cevaplar var. Özellikle ilki.
Hı.
Demek ki elimizde altı tane harf alma hakkımız var ya, onlardan birini isterseniz hadi ikisini son dört soruya ayıralım.
Sona saklıyoruz.
Diğer tarafta da rahat edelim. Çünkü sizden sonra yarışacak birisi yok. Risk almak zorunda değilsiniz. Çiğdem Hanım gibi, Seher Hanım gibi.
Hı hı.
Rahat ediniz. dokuz bin iki yüz artı on dokuz saniye sizi bu haftanın şampiyonu yapar. Başlayalım mı?
dokuz bin iki yüz.
dokuz bin iki yüz artı on dokuz saniye. Çünkü on sekizi Damla Hanım yapmıştı.
Evet.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Hadi gelsin. Ateşleyici olarak kullanılan yağlı odun. Bildiğiniz odun.
Meşe mi yok?
Acaba ateşleyici çünkü bu. Niye durdurdunuz ki? Ateş yakmak için kullanıyorum.
Çıra.
Çıra dört yüz puan değerinde. Korkuttunuz beni. Siz korktunuz mu efendim?
Evet, ben de, ben de korktum. Evet.
Hadi bakalım. Efendim çok kesin değil. Bazı kaynaklara göre diyelim. Buyurun. Buğday çorbasının mayalanması ile keşfedildiği düşünülen alkollü bir içecek.
Bira.
Bira. dört yüz puan. Laf kalabalığı yapıyor soru. Beni susturabilirsiniz istediğiniz zaman. Buyurun gelsin. Eğlence yerlerine girmek, ulaşım araçlarına binmek, çekilişlere katılmak için alınan her türlü belgeye bilet denir.
Bilet.
Şimdi kısa bir soru var. Siz tokatı indirmeden ben bunu okurum. Günaha yüz çevirme.
Tövbe.
Hoppa! beş yüz puan. Şimdi belki burada bir nefes alırsınız. Ben size tırnak içerisinde batı kökenli bir kelime vereceğim. Bir anda Türkçesini söylemek çok kolay değil. Ama geçen sefer de böyle sorularda beni çok şaşırttınız siz. O yüzden yorum yapmayayım, sorumu okuyayım. Gelsin. Rezistans efendim.
Sigorta. Değil.
Değil, çünkü sigorta Türkçe değil.
Ha, Türkçe.
Özbeöz Türkçe karşılığı.
Gü güvence değil, neydi onun?
Mm, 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 yanlış yoldayız.
Rezistans.
O reasürans mıydı sizinkisi? Bu rezistans.
Ha, olabilir. Makine de olan o rezistans ne o? Harf alayım mı?
Alalım mı?
Alalım bir tane.
Aldık bir tane. Türkçe, özbeöz Türkçe bir kelime arıyoruz. Rezist.
Makinenin rezistans. Bir şey aç, uç gibi öyle bir şey.
Şu makineden kendimizi kurtaralım. O da aslında elektriğe, neyse oraya girmeyelim. Ama başka düşünelim, başka düşünelim ya. İkinci Dünya Savaşı sonrası Fransa, rezistans. Hı? Bir harf daha.
Bir tane daha.
Buyurun.
Direnç.
Nedir?
Direnç.
Dirençtir efendim. Hiç sorun değil. Kendinizi o kadar üzmeyin. Ne olursunuz gülen yüzünüz aşağılara doğru sarkmasın. Buyurun yeni soruya. Şimdi Türkçesini vereceğim. Fransızca kökenlisini sizden isteyeceğim. Görelim. Kitapçık Fransızca kökenlisi nedir?
Broşür.
Nedir?
Broş, broşür.
İşte o kadar. iki bin sekiz yüz oldu kasa. Burada da cesur olursanız harf almadan tertemiz yedi yüz puan kazanırsınız. Ama tekrar edeyim, dört tane de harf alabilecek hakkımız var.
Tamam.
Buyurun. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyan soru. Radyoaktif bir element dedik. Başka da bir şey söylemedik. yedi harfli bir şey geliyor mu aklınıza? Plütonyum. Aa, sığmaz.
Ur- Uranyum. Uranyum.
yedi harfli mi o?
Uranyum.
Evet. Şimdi de kelimenin yine böyle kökenine indik. Ne manaya geliyorsa o doğrultuda bir soru hazırladık. İnşallah çok zor değildir.
Köküne.
Kelime anlamı ısınma giysisi olan spor kıyafeti.
Şey, biliyorum.
Isınma giysisi olan spor kıyafeti.
Termo bir şey mi?
Yok yok öyle bir şey değil. Gayet iyi bildiğimiz bir şey bu. Yani nesillerdir kullanılan bir şey bu.
İçlik.
Yok. Zaten Fransızca kökenli bir kelime.
<laughs> Isınma giysisi. Harf alayım mı?
Yani isterseniz spor kıyafeti ama bizde biraz farklı.
Eşofman.
Opa buyurun.
Isınma deyince yani ısınma olarak aldım.
Mesela şofben, ısınma. Oradan geliyor. Şofbenle aynı kökten geliyor. O da ısıtıcı anlamına geliyor.
Eşofman.
Eşofman da ısınma kıyafeti. Spora başlamadan önce ısınmak için giyilen kıyafet. Biz de pazar günleri <laughs> değil mi? O zamanlar kullanırız. Yenisi gelsin efendim. Burada daha rahat edeceğiz. Eski bir kelime var ama Tuğçe Hanım görürsünüz sekiz yüz puan kazanacak buradan. Misak sözcüğünün günümüz Türkçesindeki karşılıklarından birini istiyorum. Misak-ı milli'deki misak.
Mesela sınır.
Harf alalım, harf alalım.
Misak-ı milli. Harf alayım.
Harf aldık.
Misak-ı milli. E,
Hı hı. Ulusal şey.
antlaşma. Yok.
Neydi efendim?
Antlaşma.
Öyle miydi?
Öyle mi?
Nedir?
Değil mi? Antlaşma.
Bizzat kendisi.
Böyle sorular hukukçulara geldiği zaman çok mutlu oluyorum. Çünkü kendi dalından geldiği için bir anda karşımda telaşlanıyor.
Evet.
Allah, bir dört köşe oluyorum, sormayın.
Ben de çok korkuyordum kendi alanımdan böyle hiç bilemeyeceğim diye ama geçirdik bir şekilde.
Biraz ezik bir karakterim var. Bir tanecik harf aldınız efendim. Elinizde halen bir buçuk dakika var. Üç saniye, üç tane de harf alabilecek durumdayız.
Kaç soru?
Geriye de sadece beş soru kaldı.
Beş soru, üç harf.
Bakın ne kolay sorular hem de onlar. Sarı, kırmızı ve yeşil gibi ön adlarla anılan
Fasulye. Yeşil fasulye, kırmızı fasulye.
kırmızı fasulye var mı?
Ay yok.
Yok. Bir baklagil evet ama fasulye değil.
Mercimek.
Mercimek, evet. Kırmızı mercimek, yeşil mercimek, sarı mercimek. Buyurun. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Gizli bir şeyi ortaya dökmek, açığa vurmak. Yine Arapça kökenli bir kelime var. Eski mi? Eski.
İfşa gibi mi? İf, ifşa, e, ifşa etmek.
Nedir? Bilmiyorum, siz söyleyin.
Ha, ifşa etmek.
Nedir? İfşa etmek efendim. Çok güzel, pek güzel. Buyurun bitsin bu dokuz harfler artık. Süreniz güzel, farkındasınız. Rahat ediniz. Park ve bahçelerde estetik amaçlı inşa edilen su biriktirme alanı.
Süs havuzu.
Çok güzel Tuğçe Hanım. İşte alıştığım Tuğçe Hanım. İki kelimeden oluşuyor bence bu on dörtlünün içerisindeki en zor soru.
Hı.
Hatta bugünün en zor sorusunda da yarışır yani birkaçıyla. Bir bakın bakalım. Mema, mekmak değil. Değerinin, ederinin altında bir bedelle el değiştirme. Düşük fiyata satılma.
Boşa gitme gibi mi?
Ha gayret, iki kelime sığmaz boşa gitme ama çok da uzağa gitmeyin.
Eden, harf alayım bir tane.
Alalım. İstersek iki tane daha alırız.
Ucuza gitme.
Ne yaptık?
Ucuza gitme.
Durdurduk efendim ve dokuz yüz puan. Bakıyorum. İsmi kimliği attınız Tuğçe Hanım. Dursun, dursun yerde, dursun yerde. Önemli değil. Birbirimizi tanıdık. İsminizi sorup da harf alacak değilim. Üzerine bir bin puan daha konduracağız. O sekiz bin dört yüzü dokuz bin dört yüz yapacağız. Geçen seferkinden daha aşağı düşmemiş olacaksınız.
Şu an kaç harf hakkım var?
Aa, yok, sizin gözünüz oralarda değilse ya. dokuz bin iki yüzde de bu işi bitirebiliriz efendim ama dokuz bin iki yüz olacaksa on dokuz saniyede arttırmak lazım.
Bir harf mi yani alabiliyorum?
iki.
Ha, iki harf alabiliyorum.
İki harf alırsanız on dokuz saniye arttıracağız.
Son sorum.
Son soru son cevap. İki kelimeden oluşuyor cevap ve mastarla bitiyor. Buyurun. Kırılan bir kimseyi güzel bir davranışla hoşnut etmek.
Gönlünü alma. Gönül alma.
Hadi on harf.
Gönül, gönül.
Soruyu okuduğumda artık yani Damla Hanım o kadar güvenmiş ki size ellerini böyle hazırladı, biliyor musunuz?
Teşekkür ederim. <laughs>
Bütün yarışmacılarıma kocaman alkışlar lütfen. Ama şu kadarını söyleyeyim, e, tur finaline çok sağlam birisini gönderiyorsunuz. Zannediyorum favori olarak da gönderiyorsunuz. O yüzden şampiyonumuza da bir alkış verelim.